Merhabalar, ismim Nilgün DOĞAN. Gümüşhane Üniversitesi Aydın Doğan Meslek Yüksekokulu'ndan bu kongreye katılıyorum. Bugün size sunacağım çalışmamızın konusu tavuk eti tüketim profili ve tüketimi etkileyen faktörler. Çalışma kapsamı olarak TRA1 bölgesindeki illere bakacağız. Ekranda sunu akışını görmektesiniz. Öncelikle hayvansal kaynaklı gıdaların neden önemli olduğuna değindikten sonra çalışmamızın amacını vereceğim ve bu çalışmada kullanmış olduğumuz materyal ve metodu verdikten sonra elde ettiğimiz veriye dayalı olarak bulguları sizinle paylaşacağım ve son olarak da çalışmamızın sonuç ve öneriler kısmını aktaracağım. Öncelikle hayvansal kaynaklı gıdaların insan sağlığı dengeli ve yeterli beslenmede ne kadar önemli olduğuna değinmek gerekirse, dünyada yaşanılan yetersiz ve dengesiz beslenmenin çok önemli sonuçları olduğu da bilinmektedir. Özellikle zayıflık, bodurluk, düşük kilo gibi insan sağlığını uzun vadede tehdit edecek durumların yaşanmasına sebep olunmaktadır. Bununla birlikte yetersiz protein, vitamin veya minerallerin alınımı obeziteyi ve bunun sonucunda ortaya çıkan diyete bağlı bulaşıcı olmayan hastalıkları ortaya çıkardığı bilinmektedir. Örnek vermek gerekirse Dünya Sağlık Örgütü güncel verilerine göre küresel olarak 5 yaşın altındaki 149 milyon çocuğun bodur, 45 milyonun boyuna göre çok zayıf ve yaklaşık 39 milyonun fazla kilolu veya obez olduğu bildirilmektedir. Haliyle bu veriden yola çıkarak yetersiz beslenmenin küresel yükünün ekonomik, sosyal ve tıbbi etkileri bireyler ve aileler, toplumlar ve ülkeler için ciddi ve kalıcı sorunlara neden olduğunu söyleyebiliriz. Ülkelerin gelişmişlik seviyeleri hanelerin tüketim alışkanlıklarını belirlemektedir. Gelişmiş ülkelerde bireylerin tüketimlerinde hayvansal kaynakların ilk sırada olduğu bilinmektedir. Gelişmekte ya da az gelişmiş ülkelerde ise hayvansal kaynaklı gıdalara ulaşım sınırlı ve yetersiz olabilmektedir. Oysa ki bireylerin sağlıklı beslenmelerinde protein ihtiyacının %40 ya da 50'si hayvansal kaynaklı gıdalardan sağlanması gerekmektedir. Haliyle büyüme ve gelişmenin şartı olan protein ihtiyacı söz konusudur ve bu protein ihtiyacının 1/3'ü bitkisel, 2/3'ü ise hayvansal kaynaklı olması gerektiği bildirilmektedir. Dengeli ve yeterli beslenen bireylerde yaşlara göre protein alımı hafif farklılık gösterse de kilogram vücut ağırlığı başına ortalama 1 ya da 1,2 gram protein alınması gerekmektedir. Bu durumda örnek vermek gerekirse 60 kilo olan bir bireyin günlük asgari alması gereken protein miktarı 60-62 gram arasında değişmektedir. Oysa ki Türkiye'de kırmızı et ve beyaz etten sağlanan hayvansal kaynaklı protein miktarının günlük kişi başı ortalama sadece 13 gram olduğu, 13 gram civarında olduğu bilinmektedir. Araştırmamızın kapsamına baktığımızda Türkiye İstatistiki Bölge Birimleri sınıflandırmasında yer alan TRA1 Düzey 2 bölgesi içinde bulunan Erzurum, Erzincan ve Bayburt illeri bu çalışmanın kapsamında durmaktadır. Araştırmamızın amacına değinmek gerekirse, bu TRA1 bölgesinde yaşayan hanelerin mutfak kültüründe ağırlıklı olarak kırmızı et tüketiminin yaygın olduğu bilinmektedir. Buna dayalı olarak benzer tüketim alışkanlıkları gösteren Erzurum, Erzincan, Bayburt'ta yaşayan hanelerin tavuk eti tüketim alışkanlıklarındaki değişmeyi ortaya koymak bu çalışmanın ana amacını oluşturmaktadır. Bu nedenle bu araştırma ulusal düzeyde tavuk eti tüketimi ve ilişkili faktörlere yönelik bilgi boşluğunu doldurmayı. Kullanmış olduğumuz materyal ve metoda geldiğimizde bu çalışmanın birincil verileri Erzurum, Erzincan, Bayburt illerinde 400 hane halkı reisi ile yüz yüze gerçekleştirilen anketlerden elde edilmiştir. Çalışmada gayeli örnekleme yöntemi kullanılmıştır. Anket formumuzda yarı yapılandırılmış sorulara yer verilmiştir. Araştırmamızın bulgularına geldiğimizde 3 alt başlık görmekteyiz. Birincisi katılımcıların demografik özellik. Katılımcıların demografik özelliklerine baktığımızda Erzurum, Erzincan, Bayburt illerini kapsayan TRA1 bölgesinde görüşülen hane reislerinin demografik özelliklerini sunuda ekranda görmektesiniz. Görüşülen katılımcıların %85,25'i erkek iken yaklaşık %15'ini kadın bireyler oluşturmaktadır. Yaş gruplarına göre katılımcıların dağılımına bakıldığında ise büyük oranın 25 ile 45 yaş aralığında olduğu anlaşılmaktadır. Eğitim düzeyine baktığımızda eğitim düzeyi açısından katılımcıların ilkokul, lise ve lisans olmak üzere 3 grupta yoğunlaştığı görülmektedir.
Meslek faktörüne baktığımızda faaliyet gösterdikleri mesleklere göre katılımcıların dağılımı incelendiğinde en önemli payı %36,13 ile kamuda çalışan memurların aldığı anlaşılmaktadır. Bunu da sırasıyla özel sektör çalışanları, serbest meslek sahibi olanlar ve çiftçiler, emekliler takip etmektedir. Katılımcıların %68'inin hane halkı büyüklüğü 4 kişiden az iken %32'si 4 ve daha fazla sayıda kişiden oluştuğu anlaşılmaktadır. Aylık hane halkı geliri açısından katılımcılar düşük ve orta gelirli grupta yoğunlaşmaktadır. İkinci başlığımıza, alt başlığımıza geldiğimizde katılımcıların et tüketim profili başlığı altında katılımcılar tarafından tercih edilen et türlerini şekil 1'de görmektesiniz. Şekil 1'den elde ettiğimiz sonuca göre tavuk eti katılımcıların yaklaşık %75'inin tercih ettiği et türleri içinde yer alan önemli bir gıda ürünü olduğu anlaşılmaktadır. Katılımcıların %56,25'i tavuk yanında balık ve kırmızı et de tüketti. Katılımcıların tavuk eti sıklığına baktığımızda şekilden de gördüğünüz üzere yaklaşık %67 gibi önemli bir oranı ayda 2 ile 4 kez aralığında tavuk eti tüketmektedir. Görüşülen katılımcıların tavuk eti tercih sebepleri şekil 3'te görmektesiniz. Ağırlıklı olarak diğer et türlerine göre daha ucuz olmasının ana bir sebep olduğunu anlamak. Hane halkı başına aylık tavuk eti tüketim miktarına baktığımızda katılımcıların yanıtlarına göre hane halkı başına aylık tavuk eti aynı sunu üzerinde ikinci tabloya baktığımızda hane halkı büyüklüğü ve gelirine göre tavuk eti harcaması tablosunu görmektesiniz. Haliyle aylık hane halkı gelir grupları ile tavuk eti tüketimi için yapılan aylık harcama tutarı arasındaki ilişki incelenmiştir. Bu kapsamda gerçekleştirilen Kruskal-Wallis testi analizine göre hane halkının gelir düzeyi arttıkça tavuk eti için yapılan aylık harcama tutarının istatistiksel olarak anlamlı olduğu bulunmuştur.
Çalışmamızın sonuç bölümüne geldiğimizde bu çalışmada Türkiye İstatistiki Bölge Birimleri sınıflamasında yer alan TRA1 Düzey 2 bölgesi içinde bulunan Erzurum, Erzincan, Bayburt illerinde gerçekleştirilen anket verilerine dayanarak hane halkının tavuk eti tüketimine yönelik davranışları analiz edilmiştir. Bu araştırmanın bulgularına göre tavuk etinin katılımcıların yaklaşık %75'inin tercih ettiği et türleri içinde yer aldığını, ayda 2 ile 4 kez aralığında tavuk eti tüketenlerin yaygın olduğunu, tavuk eti tercih sebebinde çoğunlukla ürünün ucuzluğunun ön plana çıktığını, hane halkı başına aylık tavuk eti tüketiminin 1 ile 2 kilo arasında yoğunlaştığını ve hane halkı büyüklüğü ile gelir düzeyindeki artışın tavuk et için yapılan aylık harcama tutarını anlamlı bir şekilde artırdığını ortaya koymuştur.